Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. İp olarak şu Ören Bayan'ın bebe yününü kullanacağım. Şişlerim de üç buçuk numara. Dilerseniz yapılışına geçelim. İlmek atarak başlayalım. Modelimin ilmek sayısı iki ve katlarından oluşuyor. Şöyle parmağıma ipimi doladım. Şu şekilde ilmeğimi atıyorum. Modelimiz kolay, sade ve şık duran bir model. Modelimin arka sırasındayım. İlmeklerimi düz öreceğim. Şöyle ilmeklerimizi tamamladım. Modelimin arkasındayım, tersindeyim. İlmeklerimi ters örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Birinci sırasındayım ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilk ilmeğimi ters örüyorum. İpi şöyle arkaya atıyorum. İlmeğimi çıkarmadım. Çıkarmadığım ilmekle arkasındaki ilmeğin ikisini de düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Şöyle ilmeği arkaya atıyorum. İkisini de düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Şöyle ilmeğimi arkaya attım. İpimi arkaya atıyorum. İlmeğim ve arkadaki ilmeğimle ikisini bir düz örüyorum. Bir ilmek ters. İpimi şöyle arkaya attım. Sırasına gelen ikisini de düz örüyorum. Bir ilmek ters. İpi şöyle arkaya atıyorum. Sırasına gelen ikisini de düz örüyorum. Bir ters.
İkisi ilmeğim, ikisi de düz. Bir ilmek ters. Şöyle ilmeği arkaya attım. İkisini de düz ördüm. Bir ilmek ters. İpi arkaya atıyorum ve düz örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters örgü örerek sırayı tamamlıyorum. Modelimizin arka sırasında yapacağımız işlem her zaman ters örgü örmek. Modeli ön yüzden kuruyoruz. Arkadan ters örüyoruz. Tekrar yapalım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. İpi arkaya atıyorum. İki ilmeğim ikisini de düz örerek kesiyorum. Ters. İpi şöyle arkaya atıyorum. İkisini beraber düz ördüm. Ters örüyorum. İpi şöyle arkaya attım. İkisini beraber kestim. Ters ördüm. İpi şöyle arkaya attım. Düz ördüm. İkisini beraber kesiyorum. Arka sırasında ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bir kere daha yapalım. Ters örüyorum. İpi arkaya atıyorum. İkisini beraber düz örüyorum. Ters örüyorum. İpi şöyle arkaya atıyorum. İkisini beraber düz örüyorum. Ters. İpi şöyle arkaya atıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Düz örüyorum.
Bakın bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Modelimizi ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Çok şık duran bir model. Şöyle arkası da şöyle göstereyim. Arkada farklı bir desen ortaya çıkıyor. Ve battaniye falan yapabileceği, yapacağınız zaman bu modelden çift taraflı kullanabilirsiniz bu modeli. Tersi düzü, bakın arkası ve önü. Bir ters bir düz olarak örülen şık duran bir model. Yapımı da gördüğünüz gibi çok kolay, çok basit. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın lütfen. Yapan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.